Sahipsizlerin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Sahipsizler dizisini sevenler aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmasın. Şimdi hazırsanız yeni bölüm detaylı analizimize başlayalım arkadaşlar. Sahipsizler yeni bölümde Devran'ın Aras'a uyguladığı baskı artık sadece silahların yerini öğrenme meselesi olmaktan çıkarak güç savaşının sembolüne dönüşür. Mahzende yaşananlar Devran'ın içindeki karanlığı beslerken Aras'ın direnişi onu daha da hırçınlaştırır. Gelecek bölümde Devran'ın Aras'tan istediğini alıp almadığından çok bu süreçte neyi kaybedeceği ön plana çıkar. Aras her ne kadar fiziksel olarak çaresiz görünse de bildiği bir detay ya da sakladığı bir bilgiyle Devran'ın planlarını alt üst edecek bir hamle yapabilir. Bu hamle Devran'ın aşiretteki otoritesini sarsacak ve çevresindeki isimlerin ona olan güvenini gizliden gizliye sorgulamasına yol açacaktır. Bala cephesinde yaşanan ruhsal çöküş artık patlama noktasına gelmiştir. Geçmişte bastırdığı acılar ve yaşadığı kayıplar Bala'yı daha kontrolsüz bir hale sürükler. Yavuz'a karşı aldığı kararın sonuçları Bala'nın tahmin ettiğinden çok daha ağır olabilir. Gelecek bölümde Bala'nın attığı adım sadece Yavuz'u değil, masum insanları da etkileyecek bir zincirleme, reaksiyon yaratır. Bu durum Bala'nın vicdanıyla yüzleşmesine neden olurken, onu korumak isteyenlerle arasındaki bağları da zayıflatır. Bala artık geri dönüşü olmayan bir yola girmiştir ve bu yol onu ya tamamen karanlığa ya da acı dolu bir aydınlanmaya götürür. Zeliha ve Yusuf için hamilelik haberi, umutla korkunun iç içe geçtiği bir dönemin başlangıcıdır. Saklanan bu sır, ikisini birbirine daha çok bağlasa da üzerlerindeki baskı giderek artar. Gelecek bölümde bu sırrın yanlış bir kişinin kulağına gitmesi ihtimali gerginliği yükseltir. Zeliha, bebeğini korumak isterken Yusuf hem ailesini hem de doğacak çocuğunu güvence altına almak için tehlikeli bir karar almak zorunda kalabilir. Bu karar Yusuf'u Devran'la karşı karşıya getirecek ve ikisi arasındaki dengeyi bozacaktır. Süheyla'nın söylediği hamilelik yalanı ise beklenenden çok daha hızlı büyür. Haşmet'in yumuşaması kısa süreli bir kazanım gibi görünse de bu yalanın sürdürülmesi giderek zorlaşır. Gelecek bölümde Süheyla'nın yalanı derinleştikçe Melis için zaman kazanılsa da gerçek ortaya çıktığında yaşanacak yıkım daha büyük olur. Haşmet'in bu gerçekle yüzleşmesi onu ya tamamen değiştirir ya da daha acımasız bir hale getirir. Süheyla ise vicdanıyla hayatta kalma içgüdüsü arasında sıkışıp kalır.
Vahap'ın yaşam mücadelesi ise tüm dengeleri değiştirecek bir kırılma noktasıdır. Vahap'ın hayatta kalması ya da kaybedilmesi aşiretteki güç dengelerini yeniden şekillendirir. Gelecek bölümde Vahap üzerinden verilen kararlar Devran'ın liderliğini tartışmalı hale getirirken eski defterlerin yeniden açılmasına neden olur. Vahap'ın bildikleri ve söyleyemedikleri birçok sırrın anahtarıdır ve onun durumu herkes için bir tehdit haline gelir. Tüm bu gelişmeler birleştiğinde gelecek bölümde karakterlerin iç dünyaları daha görünür hale gelir. Kimsenin tamamen masum olmadığı, herkesin bir bedel ödemeye hazırlandığı bir süreç başlar. Söylenen yalanlar ağırlaşır, saklanan gerçekler çatlamaya başlar ve sahipsizler dünyasında fırtına sessizce ama kararlı bir şekilde yaklaşır. Bu fırtına patladığında hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Mahzende yaşananlar gelecek bölümde sadece Devran ile Aras arasında kalmaz ve aşiretin tamamına yayılan bir gerilimin fitilini ateşler. Devran gücü elinde tutmak için sertleştikçe çevresindeki insanların sessizliği artar, ancak bu sessizlik sadakatten değil korkudan beslenir. Aras'ın yaşadıkları kulaktan kulağa yayılmasa bile hissedilir ve herkes bir gün sıranın kendisine gelebileceğini düşünmeye başlar. Bu durum Devran'ı görünürde güçlü kılsa da aslında yalnızlaştırır. Gelecek bölümde Devran'ın en büyük sınavı Aras değil kendi vicdanı ve yalnızlığı olur. Aras ise yaşadığı işkenceyle kırılmak yerine daha derin bir sabır geliştirir. Sustukça Devran'ın hata yapmasını bekler ve bu bekleyiş Aras'ı beklenmedik şekilde güçlü kılar. Bala'nın hikayesi ise tamamen içsel bir yolculuğa dönüşür. Öfkeyle alınan kararların ardından gelen sessizlik Bala'yı daha da zorlar. Gelecek bölümde Bala'nın yaşadıkları bir patlamadan çok yavaş bir çöküş şeklinde ilerler. Uykusuz geceler hayallerle gerçeğin birbirine karışması ve geçmişten gelen yüzler Bala'yı sürekli takip eder. Yavuz'a yönelen öfke artık tek bir kişiye değil, hayata duyulan bir isyana dönüşür. Bala'nın attığı her adım onu biraz daha yalnızlaştırırken çevresindekiler onu anlamakta zorlanır. Bala bu bölümde güçlü görünmeye çalışsa da en kırılgan anlarını yaşar ve bu kırılganlık onu çok tehlikeli bir noktaya sürükler. Zeliha ve Yusuf'un sakladığı sır ise gelecek bölümde bir umut hikayesinden çok bir sınav halini alır.
Zeliha, anne olma fikriyle hayata tutunurken korkuları da aynı hızla büyür. Yusuf ise bu kez sadece bir eş değil, bir baba olma sorumluluğuyla hareket eder. Gelecek bölümde Yusuf'un aldığı kararlar onun karakterini tamamen değiştirir. Daha cesur, daha gözü kara ama bir o kadar da riskli adımlar atar. Bu adımlar Zeliha'yı korumaya yönelik olsa da onları daha büyük bir tehlikenin içine sürükler. Zeliha bu süreçte ilk kez güçlü olmak zorunda kalır ve artık sadece korunmayı bekleyen biri değildir. Süheyla'nın kurduğu yalan gelecek bölümde kontrolden çıkar. Başta Melis'i kurtarmak için söylenen bu sözler Süheyla'nın hayatını ele geçirmeye başlar. Haşmet'in değişen tavırları Süheyla'yı şaşırtır çünkü beklediğinden fazla ilgi ve sahiplenmeyle karşılaşır. Bu ilgi Süheyla'yı rahatlatmak yerine daha büyük bir yük altına sokar. Gelecek bölümde Süheyla'nın her bakışı, her cümlesi sorgulanır hale gelir. Yalanı sürdürebilmek için söylediği yeni sözler onu içinden çıkamayacağı bir girdaba sürükler. Melis için açılan bu kapı Süheyla'nın kendi hayatını karanlığa çeker. Vahap'ın durumu ise herkesin kaderini sessizce şekillendirir. Hayatla ölüm arasındaki bu belirsizlik etrafındaki insanların gerçek yüzlerini ortaya çıkarır.